Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Yepyeni bir iftara hazırlık programı ile karşınızdayız. Sizler için Ramazan ayının bolluk ve bereketiyle lezzetli tarifler hazırlamaya devam ediyoruz. Bugün güzel arkadaşlarımızla birlikte mübarek Ramazan ayında sofralarınıza çok yakışacak harika bir gül tatlısı yapacağız. Bir yandan da Ramazan soruları ile şahane hediyeler kazanacağız. Bakalım arkadaşlarımız mutfakta hünerlerini nasıl sergileyecekler? O halde Bismillah diyerek başlayalım.
Benim adım Beyza Nur Duyar. Şehit Ahmet Özsoy Ortaokulu'na gidiyorum. altıncı sınıfta okuyorum. Bir tane erkek kardeşim var. Müzik dinlemeyi severim, resim yapmayı severim, paten kaymayı çok severim.
Benim adım Zeynep Duyar. Şahin Nedim İlkokulu'nda dördüncü sınıfa gidiyorum. Buradan Gül öğretmenim ve arkadaşlarıma selamlarımı yolluyorum. Ben voleybol oynamayı, yakan top oynamayı, e, resim yapmayı, e, ders yapmayı çok seviyorum. Ailemle vakit geçirmeyi de seviyorum.
Zeynep, Beyza Nur hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Mutfaklarınız nasıl? Sever misiniz yemek yapmayı?
Evet.
Evet, çok severiz.
Seviyorsun Beyza Nur. Mutfağa sık sık girer misin?
Girerim, anneme yardım ederim.
Peki Zeynep, sen tatlı yapmayı sever misin?
Evet, ben annemle bayağı yapmıştım tatlı.
Peki yemeği sever misin?
Evet.
Bugün ne pişireceğiz?
Gül tatlısı.
Gül tatlısı.
Bugün gül tatlısı yapacağız. Gül tatlısını daha önce duydunuz mu, yediniz mi, sever misiniz?
Duydum ama yapmadım.
Daha önce ben daha da önce duymamıştım.
Hı hı.
İlk defa yapacağım.
Beyza Nur daha önce duydun ama yapmamıştın. Zeynep bugün hem ilk defa duydun hem de ilk kez yapacaksın.
Evet.
Pekala, hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım.
Haydi o halde Bismillah diyerek başlayalım.
Bugün gül tatlısı yapacağım. Gül tatlısını sade hamurunu yoğuracağım. Sonra bardakla şekiller verip saracağım.
Bugün gül tatlısı yapacağım. Bugün e, gül tatlısının hamurunu yoğuracağım. Bir de şerbet yapacağım.
Beyza Nur, önce seninle başlayalım. Dolaptan küçük sos tavamızı alalım. Alt dolaptan küçük sos tavamızı alalım.
Evet, onu küçük ocağımıza yerleştirelim. İçerisine yüz yirmi beş gram tereyağımızı ekleyelim. Evet, yanındaki kaşık yardımıyla ekleyebilirsin. yüz yirmi beş gram tereyağımızı küçük sos tavamıza ekleyelim. Ve onun erimesini bekleyelim. Ocağımızın altını açalım bu arada. Evet. Ocağın altını açalım ve tereyağlarımızın erimesini bekleyelim. Zeynep, seninle de şerbetimizi hazırlamaya başlayalım. Dolaptan şerbet için bir tencere alalım. Alt dolaptan yine alabilirsin. Evet, şerbet için biraz daha geniş bir tencereye ihtiyacımız var. Tenceremiz geniş olduğu için onu da büyük ocağımıza yerleştirelim. Ocağımızın altını yakalım. Evet, şimdi üç su bardağı şekerimiz var. Hemen ocağın yanında üç su bardağı şekerimiz var. üç su bardağı şekerimizi ekleyelim. Evet, orada bir şey dikkatini çekti mi?
Evet, bir numaralı sürpriz soru.
Bir numaralı sürpriz sorumuzu buldun. üç su bardağı suyumuzu da ekleyelim, sonra da sorumuzu soralım. Evet, üç su bardağı şekerin üzerine üç bardak da suyumuzu ekledik. Evet, hazırsan gelsin mi sorumuz?
Gelsin.
Bin aydan daha hayırlı olduğu ifade edilen gece hangisidir?
Kadir Gecesi.
Kadir Gecesi. Evet Zeynep, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Bizden çok güzel bir çanta kazandın. Hediyeni güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Zeynep, bu arada tereyağımız eridi herhalde Beyzanur. Tereyağımız eridi herhalde. Tereyağımıza şöyle bir bakalım. Evet, tereyağımız erimiş görünüyor. Altını kapatalım. Evet. Tamam. Altta Nihale olacak, alt dolapta. Nihale'ye alalım tereyağımızı. Evet. Ya da direkt yoğurma kabımıza ekleyelim istersen. Yoğurma kabımızı alalım dolaptan. Evet. Orada bir şey dikkatini çekti mi?
Burada yok mu?
İki numaralı sürpriz sorumuz var.
Soru.
Pekala. E, yağımız orada yanmasın. Hemen yağımızı yoğurma kabına ekleyelim. Evet. Ocağın altını kapatalım Beyzanur. Beyzanur, ocağın altını kapatır mısın sen de? Tamam. Yoğurma kabımıza ekledik tereyağımızı. Hazır mısın? Gelsin mi sürpriz sorumuz?
Gelsin.
İbadet niyetiyle ihtiyaç sahiplerine yapılan yardıma ne denir?
Yardım, aynı zamanda iyi ve güzel işler, ameller anlamına da geliyor.
Sadaka.
Sadaka denir. Evet Beyza Nur, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Bizden çok güzel bir çanta kazandın. Hediyeni güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Şimdi eriyen tereyağının üzerine bir çay bardağı yoğurdumuzu ekleyelim ve kaşık yardımıyla karıştıralım. Zeynep, ilk kez ne zaman oruç tuttun hatırlıyor musun?
Ben galiba yedi yaşında başlamıştım oruç tutmaya.
Yani ne kadar süredir oruç tutuyorsun?
Ben üç senedir oruç tutuyorum.
üç senedir oruç tutuyorsun. Peki e, oruçluyken yemek yapmak nasıl bir duygu?
Y- Biraz acıkıyorsun tabii ama çok keyifli bir duygu yani.
Ramazan benim için sabır ayı gibi, empati kurma ayı gibi. Yani Ramazan ayında ben empati kurmayı öğreniyorum, sabırlı, daha sabırlı olmayı öğreniyorum. Benim için çok güzel bir ay.
Ramazan bence şey yani sabır, sabır ve olmayan kişilerin, yiyemeyen kişilerin nasıl da şey düşündüğü hakkında bilgi verir bize.
Beyza Nur, bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Evet, yoğurma kabımıza. Evet, bir çay bardağı irmiğimizi de ekledik Beyza Nur. Şimdi kaşık yardımıyla karıştıralım. Zeynep, seninle de artık kurabiye hamurumuzu hazırlamaya başlayalım mı?
Başlayalım.
Pekala, dolaptan küçük sos tavamızı alalım. Evet. Evet, İstersen Zeynep'in tavasını oradan alıp onu ocağa koyalım. Senin tavanı yerleştirelim. Onu alalım. Kaldır. Evet, oraya da koyabiliriz. Tamam. Şimdi ocağımızın altını açtık. Zeynep, Beyza Nur'un kullandığı tavayı istersen lavaboya kaldıralım. Orada boş yere durmasın. Kaldıralım. Şimdi yüz yirmi beş gram tereyağımızı yüz yirmi beş gram tereyağımızı sos tavamıza ekleyelim. Kaşık yardımıyla ekleyebiliriz. Onu erimeye bırakalım. Evet, Beyza Nur da bu arada hamurumuzu karıştırıyor. Tereyağımız orada eriyecek şimdi. Beyza Nur, ilk oruç tuttuğunda orucun ödüllendirildi mi?
İlk oruç tuttuğumda e, annem bana çok güzel bir hediye vermişti.
Ne hediye almıştı hatırlıyor musun?
Bana bir kalem almıştı ve çok mutlu olmuştum.
Kalem almıştı ve sen çok mutlu oldun. Peki oruç boyunca aç kalmak nasıl bir his sence Zeynep?
Bence sabır gerektiren bir iş. Yani yemekleri yiyemeyen insanları daha çok şey yapıyoruz aslında. Onları nasıl düş, nasıl bir duruma düştüklerini anlıyoruz.
Evet, onların halinden anlıyoruz, öyle değil mi?
Evet.
Kardeşimle evde ödev yaparak genellikle geçiririz zamanımızı. Dışarı çıkarız, oyunlar oynarız hep beraber. Bazen anneme beraber yardım ederiz. Burada kardeşimle yemek yapmak çok güzeldi. Çok mutlu oldum ve beraber böyle bir tatlı yaptığımız için de çok mutluyum.
Şimdi eriyen tereyağımızı yoğurma kabımıza ekleyelim. Evet. Şimdi tereyağımızın içine bir, bir çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Evet. Ardından bir çay bardağı irmiğimizi de yoğurma kabımıza alalım. Kaşık yardımıyla da yapabilirsin. Bir çay bardağı irmiğimizi yoğurma kabımıza ekliyoruz. Orada bir şey dikkatini çekti mi?
Evet, üç numaralı sürpriz soru.
üç numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Pekala, hazır mısın? Gelsin mi sorumuz?
Gelsin.
İbadet maksadıyla camide kalmaya ne ad verilir? Ramazan ayının son on gününde özellikle yapılması tavsiye edilir. Ne olabilir? Peygamber Efendimiz Ramazan ayının son on gününde bir şeye çekilirdi. Bol bol ibadet eder, ibadetle vakit geçirirdi. Dünyalık pek çok işini bir süre bırakır, ibadetle vakit geçirirdi.
İtikaf.
İtikaf, evet Zeynep, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Bizden çok güzel bir saat kazandın. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi malzemelerimizi güzelce karıştıralım Zeynep. Evet, bir çay bardağı yoğurdumuzu ekleyelim. Evet, Beyza Nur, sen de hazırladığın karışıma azar azar iki buçuk su bardağı unumuzu ama azar azar ilave ederek onları karıştır bakalım. Zeynep, üç yemek kaşığı kakaomuzu da ekleyelim. Yoğurdumuzu ekledik. Şimdi de kakaomuzu ekliyoruz. Evet, şimdi tüm malzemeleri kaşık yardımıyla karıştıralım. Beyza Nur, sen de bu esnada azar azar unumuzu ekliyorsun. Evet, ne durumda?
Çok güzel oluyor.
Evet, daha henüz cıvık hamurumuz. Biraz daha un ekleyelim. Azar azar unumuzun tamamını ekleyelim. iki buçuk su bardağı unumuzu ekleyelim. Ramazan'da iftardan sonra yatsı namazı vaktinde topluca teravih namazı kılınır. Teravih namazına gidiyor musun Zeynep?
Evet, gidiyorum.
Gidiyorsun. Neler yapılır Ramazan'da teravih namazında?
Yani namaz kılınır, camiye gidilir.
Hı hı.
Ee, yani evet, evet.
Topluca namaz kılınır, birlik beraberlik içerisinde dualar edilir, öyle değil mi?
Evet.
Zeynep, istersen şerbetimize de bir bakalım, şöyle bir karıştıralım. Şerbetimiz kaynamıştır. Evet, kaynamış gibi görünüyor.
Evet.
Kaynamaya başladı. on dakika sonra onun altını kapatıp alacağız. Altını kısabilirsin istersen. Birazdan onu alacağız. Evet, bu, bu esnada tereyağı erittiğimiz kabımızı da kaldıralım, tavamızı. Beyza Nur, hamurumuz unun hepsini aldı mı?
Birazcık daha katılaşmaya başladı onu aldıkça.
Evet. Kızlar, artık bir Ramazan-ı Şerif ayının daha sonuna gelmek üzereyiz. Nasıl geçti bu ay? Zeynep, neler yaptın? Oruç tuttun. Oruç tutmaktan başka hangi ibadetleri yaptın? Ramazan senin için nasıl geçti?
Namaz kıldım, teravih namazımı kıldım. Yatsı namazımla birlikte.
Evet.
Yani daha çok ibadetler ettik, sabrettik. Güzel bir şekilde bitireceğiz inşallah.
İnşallah. Beyza Nur, senin için nasıl geçti Ramazan ayı?
Benim için e, Kur'an okudum, ibadetlerimi yaptım, namazlarımı kıldım, e, oruç tuttum.
Evet.
E, ve bu ayı bitiririz inşallah güzel bir şekilde.
Evet, inşallah.
Tatlıyı yaparken hamuru yoğurma aşamasında çok zorlandım. Daha önce bu tatlıyı yapmadım. Burada ilk defa yaptım ve çok güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım da öyledir.
Unumuzu ekledik Beyza Nur. Şimdi bir paket kabartma tozumuzu ekleyelim. Evet. Ardından bir pakette vanilyamızı yoğurma kabımıza ekleyelim. Orada bir şey dikkatini çekti mi? dört numaralı sürpriz sorumuz var.
Dört numaralı sürpriz soru.
Pekala. Hazır mısın? Gelsin mi sorumuz?
Hazırım, gelsin.
Kur'an-ı Kerim'de Kadir Gecesi hangi surede anlatılmaktadır? Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi olan Kadir Gecesi Kur'an-ı Kerim'de bir surede anlatılıyor. Hatta kendiyle aynı isimde bir surede anlatılıyor. Kadir Gecesi ise surenin ismi de nedir?
Kadir Suresi.
Kadir Suresi. Evet Beyza Nur, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Bizden çok güzel bir saat kazandın. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim.
Beyza Nur, hamurumuzu güzelce yoğuralım. Peki iki gün sonra Ramazan'ın yirmi yedinci gecesi olan çok özel bir gece, yani Kadir Gecesi. Kadir Gecesi'ni bu kadar önemli kılan şey sizce nedir? Ne olabilir?
Zeynep, biliyor musun?
Dua indirildi galiba.
Kandil Gecesi Kadir Gecesi ama çok özel bir gece aynı zamanda. Bin aydan daha hayırlı olan bir gece. Sence neden bin aydan daha hayırlı olabilir? Onu bin aydan daha hayırlı şey olan, hayırlı yapan şey nedir? Beyza Nur, ne olabilir?
O gece Kur'an-ı Kerim inmeye başlamıştır.
Evet, o gece Kur'an-ı Kerim indirilmeye başlandı, öyle değil mi? Kadir Gecesi'ni Kadir Gecesi yapan şey Kur'an'la buluşmasıdır gecenin. Ramazan ayını da mübarek kılan şey nedir? Yine Kur'an-ı Kerim'in bu ayda indirilmeye başlanmasıdır, öyle değil mi? Neler yaparsınız Kadir Gecesi'nde Zeynep? Nasıl geçirirsiniz gününüzü?
Kadir Gecesi'nde yine oruç tutarız. Namazımızı kılarız güzel bir şekilde. Kur'an okuruz.
Beyza Nur, hamuru artık elimizle yoğurabiliriz güzelce. Elimizin lezzeti de geçer temizlediğimiz elimizle. Zeynep, seninle de artık unumuzu ekleyelim. İki buçuk su bardağı unumuzu yavaş yavaş azar azar ilave edelim. Evet. Orada bir şey dikkatini çekti mi Zeynep?
Evet, beş numaralı sürpriz soru.
beş numaralı sürpriz sorumuz var. Pekala, hazır mısın? Gelsin mi sorumuz?
Gelsin.
Ramazan ayının sonunda verilen sadakanın adı nedir? Ramazan ayında insan olarak yaratılmanın ve Ramazan orucunu tutup bayrama ulaşmanın bir şükrü olarak verilen bir sadaka var. Halk arasında hatta biz buna fitre de diyoruz.
Fıtır sadakası.
Fıtır sadakası. Evet Zeynep, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir kitap seti kazandın. Seni tebrik ediyorum. Hediyeni güle güle kullan. Unumuzu azar azar ekleyelim. Bir paket kabartma tozumuzu ve vanilyamızı da ekleyelim. Evet ve hamurumuzu elimizle güzelce yoğuralım. Beyza Nur, Kadir Gecesi'ni nasıl değerlendirirsiniz? Neler yaparsınız Kadir Gecesi'nde?
Kadir Gecesi'nde Kur'an-ı Kerim okuruz. Bol bol hem kendimiz için hem de başka müminler için dua ederiz.
Evet, mümin kardeşlerimiz için de dua etmeyi unutmayız, öyle değil mi?
Ee, evet.
Başka neler yaparsınız? Camiye gider misiniz mesela?
Evet, camiye gideriz, cem, e, cemaatle namaz kılarız. Orada dualar ederiz beraber. Böyle geçer Kadir Gecesi.
Elimizle yoğurabiliriz Zeynep. Artık elimizin lezzeti de biraz geçsin istiyoruz, öyle değil mi?
Evet. Kardeşimle birlikte evde ödev yaparız, resim çizeriz, dışarıya çıkıp oyunlar oynarız, onunla çok eğleniriz. Kardeşimle birlikte mutfağa girip salata yaptım, kurabiye yaptım, kek yaptım, daha bir sürü şey yaptım.
Peki Beyza Nur, bazen istemesek de iftarda yemeklerimiz artabiliyor. Peki sence artan yemeklerimizi nasıl değerlendirebiliriz? Ne yapabiliriz?
Artan yemeklerimizi saklayabiliriz, sonradan yiyebiliriz ya da e, dışarıdaki hayvanlara, aç kalmış hayvanlara da verebiliriz. Eğer saklayamıyorsak, sonradan tüketilemeyecek bir yiyecekse dışarıdaki sokak hayvanlarına da verebiliriz. Eğer saklanabilecek bir yiyecekse saklayabiliriz.
Evet. Zeynep, dua eder misin?
Evet.
Kimin için dua edersin mesela?
Ailem için dua ederim, arkadaşlarım, öğretmenim için dua ederim.
Hı hı.
Akrabalarım için.
Evet, dua edersin. Peki dua ederken ne hissedersin Zeynep?
Yani Allah için, Allah'a ediyoruz. Allah böyle çok güzel bir şey yani dua etmek. Allah'tan her şeyi istiyoruz.
Evet. Zeynep, bu arada şerbetimiz de kaynadı. Şerbetimizin altını kısmıştık. Kapatalım şerbetimizin altını. Evet. E, Nihale vardı orada. Beyza Nur çıkarmıştı tezgahın üzerinde. Nihale'ye alabiliriz şerbetimizi. Evet, dikkat et, sıcak olabilir, elin yanmasın. Şerbetimiz hazır. Artık onu alıyoruz. Evet. Tamamdır. Hamurumuzu yoğurmaya devam edelim. Şerbetimiz de o esnada soğusun.
Oruçken yemek yapmak normalden birazcık daha farklı çünkü oruç oluyorsun ve yemek yemediğin için birazcık acıkıyorsun ama iftara sabır ediyorsun ve umduğuna varıyorsun.
Evet, hamurlarımız istediğimiz kalınlıkta oldu. Şimdi artık onların üzerindeki streç filmleri kaldırabiliriz. Kaldırdığımız streç filmleri kenara alalım. Evet, şimdi bardak yardımıyla hamurumuza yuvarlak yuvarlak şekiller vereceğiz. Keseceğiz. Evet, dikkatli olalım bu esnada, alanımızı güzel kullanalım. Zaten kalan hamurları da ne yapacağız? Tekrar birleştirip yeniden açacağız. Bir tepsi gül tatlısı olana kadar, hatta iki tepsi bile çıkabilir te- tepsinin boyutuna göre. Hepsini kullanacağız. Hiç israf etmeyeceğiz, değerlendireceğiz, değil mi?
Evet.
Sürpriz soruları bilmekte çok fazla zorlanmadım. Bazıları bildiğim sorulardı, bazıları da daha işlemediğimiz konulardı.
Bu soruları bilmekte zorlanmadım. Çünkü hem dinimize uygun sorulardı. Ben Kur'an kursuna gitmiştim. Din kültürü öğretmenimden de öğrenmiştim bu soruları. Ramazan'da biz ailemle birlikte birbirimize de sorarız bu soruları. O yüzden bilmekte zorlanmadım soruları.
Beyza Nur, Ramazan'da israfa dikkat eder misiniz?
Evet.
İftarda mesela bazen iftar sofraları ne yazık ki israf sofralarına dönüşebiliyor, öyle değil mi? Bunu engellemek için neler yaparsınız?
Bunu engellemek için e, yiyebileceğimiz kadar yemek alırız ve yeriz, israf olmaması için.
Ramazan'da ihtiyaç sahipleri kardeşlerimiz için onlara fıtır sadakası verebiliriz, sadakalar verebiliriz. Onları ifra, iftar sofrasına davet edebiliriz.
Şekil verelim. Hı hı. Yuvarlak şekil verdiğimiz hamurlarımızı alalım. Güzelce, dikkatlice şeklini bozmadan çıkartalım. Bir beyaz, bir kakaolu hamur, bir sade hamur, bir kakaolu olacak şekilde. İsterseniz önce bir tane bir yapalım. Beyzanur sen koy hamuru. Bir tane beyaz hamur koyduk sade. Şimdi onun üzerine hafif biraz daha gidebilir öne doğru. Evet, biraz daha, biraz daha üstüne gidelim. Biraz daha yaklaştır hamura. Evet, gayet güzel. Şimdi aynı şekilde bir de beyaz hamur koyalım. Evet, gayet güzel. Bir tane de bir, bir kakaolu hamur daha koyduk. Biraz daha yaklaştır Zeynep. Beyzanur'unki gibi olsun. Heh, tamam. Gayet güzel. Şimdi Beyzanur, beyaz hamuru, başta bulunan beyaz hamuru alalım. Tıpkı böyle bir şey sarar gibi onu saralım. Tek hamur parçasıymış gibi hamurumuzu güzelce çok sıkmadan, evet, sarıyoruz. Saralım. Biraz daha sar Beyzanur. Zeynep sen de ikinci çekmeceden bir tane bıçak getirebilir misin? Hazırladığımız bu gül şekli verdiğimiz hamuru ortadan ikiye böleceğiz. Ve dik halde koyduğumuzda tam bir gül şekli alacak. Beyzanur, tezgahın üzerinde bulunan cam tepsimizi alabilir misin?
Altı numaralı sürpriz soruyu buldum.
Evet, altı numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Hazır mısın? Gelsin mi sorumuz?
Hazırım. Gelsin.
Sonra da hamurumuzu yerleştirelim. Bir yılda kaç dini bayram vardır Beyzanur?
Bir yılda iki tane dini bayram vardır. Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı.
Evet, Beyzanur sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Bizden çok güzel bir kitap seti kazandın. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan.
Çok teşekkür ederim.
Bir de bu bayramlara ilaveten Cuma günü de müminlerin bayramıdır, öyle değil mi?
Evet.
Müslümanların bayramıdır, bunu da söyleyebiliriz. Şimdi hazırladığımız hamuru ortadan ikiye bölelim. Evet, şimdi onu tepsimize dik olacak şekilde yerleştirelim. Aynı, öyle değil de tam ters çevirelim, dik olacak. Dik olacak. Şey, Beyzanur dik olacak. Şöyle yukarı doğru kaldır. Evet. Nasıl? Güle benzedi mi?
Evet.
Hazırladığımız tüm hamurlara bu işlemi uygulayacağız. Yalnız çok yakın oldu. Onu biraz arasına ayıralım. Şerbetini dökeceğiz. Onu şerbeti içine çekecek ya. Gayet güzel. Şimdi tepsiyi biraz itekleyelim. Aynısından yapmaya devam edelim. Bir beyaz hamur, bir kakaolu hamur, yine bir sade hamur ve bir kakaolu hamur daha.
Yerleştirelim. Evet, kakaolu hamurumuzu da yerleştirelim. Zeynep, bu kez de sen denemek ister misin?
Evet.
Baş tarafta Beyza Nur'un tarafında olan hamurdan başla. Evet, sanki tek bir hamur parçasıymış gibi onu güzelce rulo haline getirelim. Saralım. Beyza Nur, bu kez de sen dilimle istersen. Bıçak yardımıyla ortadan ikiye keselim. Ve yine dik olacak şekilde tepsimize yerleştirelim. Kadir Gecesi'nde bu tatlıdan yapıp sevdiklerimize, ailemize ikram edebiliriz, komşularımıza ikram edebiliriz, değil mi?
Evet.
Oldukça güzel görünen bir tatlı, sunumu da, lezzeti de çok hoş.
Evet.
Güzelce hazırladık tatlılarımızı, şekil verdik. Bu ilk tepsimiz. Kalan hamurlarımızla da diğer tepsimizi hazırladık. Şimdi bunları ne yapalım? Fırına gönderelim. yüz seksen derecede önceden ısıttığımız fırına tepsimizi yerleştirip tatlılarımızı otuz dakika pişirelim. Beyza Nur, sen fırının kapağını açar mısın? Zeynep, sen de tepsimizi al ve fırınımıza yerleştirelim. Fırın sıcak. Bu esnada ne yapmamız lazım? Dikkat etmemiz lazım.
Dikkatli olmamız.
Yan olarak yerleştireceğiz. Zeynep, dik olarak değil de tepsiyi yan olarak yerleştireceğiz. Yoksa fırına sığmaz, değil mi? Evet, gayet güzel. Fırınımızın kapağını kapatalım. yüz seksen derecede otuz dakika ne yapacak? Tatlılarımız güzelce pişecekler. Şimdi ne zamanı? Sabırla pişmesini bekleme zamanı.
Bekleme zamanı. Program çok güzeldi. Ekranda gözüktüğünden daha da güzeldi. Burada olmak beni çok mutlu etti.
Program çok güzel. İyi ki bu programa katılmışım. Program ekranda gözüktüğünden daha da eğlenceli aslında. Herkese buraya gelmesini tavsiye ederim.
Evet, tatlımız güzelce pişti. Tatlımız sıcakken soğuttuğumuz şerbetimizi üzerine ekledik. Bu aşamada mutfakta güvenliğimiz için tedbiren büyüklerimizden yardım aldık ve böylece tatlımızı hazırlamış olduk. Nasıl görünüyor sizce?
Çok güzel.
Çok güzel görünüyor.
Güzel görünüyor, öyle değil mi? Ellerinize sağlık, çok iyi iş çıkardınız. Hemen yemek istiyor musunuz? Sabırsızlanıyor musunuz?
Evet.
Evet.
Ama bunun için ne yapmamız lazım?
İftarı
İftarı beklememiz lazım. İftardan sonra çayımızı, kahvemizi yudumlarken tatlımız yanına çok iyi gider. Misafirlerinize de ikram etmek ister misiniz bu tatlıyı?
Evet.
Evet.
Görüntüsü nasıl sizce?
Çok güzel.
Çok güzel.
Onlar da beğenirler mi?
Beğenirler.
Eminim beğenirler, değil mi?
Beğenirler.
Ellerinize sağlık, çok iyi iş çıkardınız kızlar. Şimdiden kandiliniz mübarek olsun.
Sizin de.
Sizin de.
Evet kıymetli arkadaşlar, bugün Beyza Nur ve Zeynep bizlere muhteşem görünümü ve hafif lezzetiyle beğenilerinizi kazanacak enfes bir gül tatlısı yaptılar. Ramazan sorularını doğru bir şekilde cevaplayarak şahane hediyeler kazandılar.
Bu güzel ve lezzetli tarifimiz ile bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ramazan ayını tüm coşkusu ile yaşarken mutfağa girip bu harika tarifimizi denemeyi unutmayın. Yeni bölümde yepyeni lezzetlerle karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.